Müge. Hı. Benim aklım Yiğit Efe'nin hepimize attığı mesajda kaldı. Ya uyandığımdan beri internetten İstanbul Sırrı Kapıları kitabını araştırıyorum. Böyle bir kitap yok. Ama üçüncü anahtarı çok yakınız gibi hissediyorum. Aslan Özel'den mesaj atmış. Okuldan çıktıktan sonra Fatih'te bir kütüphaneye gideceklermiş. Keşke biz de gitsek. Benim çok aklım kalıyor. Benim de. Müge, Kamil abi çiçekleri getirdi. Hadi seni bekliyorum. Öğretmenler gelecek neredeyse. Başkanımız göreve çağırıyor. Kantinde görüşürüz. Hadi ben gittim. Alırlar mı sence? Hislerimle ve tespitlerimle yanılmam. Bugün özel alacaklar. Siz de alın. Bugün özel alıyoruz. Teşekkür ederiz. Ne dedim ben sana? Günaydın kuzen. Kolay gelsin. Bakıyorum başkanım seni sıkı çalıştırıyor. Böyle çalışmaya can feda kuzen. Bir şey diyeceğim. Boyalar zamanda kurudu değil mi? Tabi ya bunlar saniyesinde kuruyan boyalardan. Bak sana laf anlatırken kurudu bile. <laughs> Kolay gelsin. Günaydınlar. Günaydın. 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 Zümrüt hocam. Yakın zamanda bir veli toplantısı yapalım diyorum. Biz velilerle öğrencilerin gelişim durumunu paylaşırız. Onlar da çocuklarını özlemiştir zaten. Görüp hasret giderirler. Ne dersiniz? Yani çocuğunu görmek isteyen yatılı okula vermez ki. değil mi? Yok hocam. O öyle değil. Çocuklarından ayrı kalarak buraya göndermelerinin sebebi bizim Türkiye'nin en iyi teknoloji okullarından biri olmamız. Tamam tamam. Tabii canım. Bahçede kimse yok. Çocuklar nerede? Valla benim nöbet bitince ben poğaç almaya gitmiştim de. Bilmiyorum yani neredeler. Aa. Öğretmenlerimiz günaydın. Lütfen beni takip edin. Sizi bekleyen küçük bir sürprizimiz var. <laughs> ya, çocuklar. Be. Hocalarımız. Birisi güvenin ve onu karşıma devam edin. Sevgi. Ben de, ben de. Her buluşun ardından bir öğretmenin ilhamı vardır. İyi ki varsınız öğretmenlerim. Hocalarım, eğer müsaadeniz olursa ben de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Tabii hocam, buyurun. Çocuklar, bugün bize bu mesleği neden yaptığımızı bir kere daha derinden hatırlattınız. Tüm öğretmen arkadaşlarım adına hepinize çok teşekkür ederim. Biz öğretmenlerin görevi yalnızca öğretmek değil. Sizlere ilham olup keşfetmenize olanak sağlamak. Sizler yarının bilim insanları, mühendisleri olacaksınız. Biz öğretmenler sadece yolu aydınlatırız ama bu yolu inşa edecek olan sizlersiniz. Hepinize çok teşekkür ederim çocuklar.

gitmeli Işık oldun yolumuza Karanlıktan sen çıkardın Senin sayende inandık Geleceğe güvenle baktık İyili doğrulu Kardeşliği sen öğrettin Hakkını ödeyemeyiz canım